Evet millet, hepinize Cabal'ın yeni bölümünden selamlar. Önceki bölümlerin linkini açıklama kısmında mevcut. Oynatma listesi linki de orada mevcut. Oradan tüm seriyi izleyebilirsiniz. Şu Agent Shop'ta bir şu diskleri satıyordum. Onları bir toplayalım. Başka ne var? Şuna gireceğiz bugün. Mastercard Ruined Station rehberi yapacağız. Onlar koy abi şunu. 1.5 M. Bu arada 55 M'e tekrar ulaştım. Hani o 10 M skill'leri harcamıştık ya. Şimdi gelelim, bunun bitme süresi ne zamanmış? 0024, yani 3 dakikası var. Oha koş. 3 dakikası var. Ama zaten gelmiş. Gerek yok. Ha şöyle de bir şey yapabilirim. Bak şimdi 3 dakika içinde yetişir miyim? Port Lux'a gideceğiz. Port Lux'tan Fort Ruina'ya gideceğiz. Fort Ruina'da buraya geleceğiz. Yetişmeyebilir. O yüzden ben şuradan yeni kartı alayım. Yetişirse de o kartı kullanırız. Şimdi bu ne zaman gidecekmiş? Bakayım 7 Mayıs falan, tamam. Buna da girerim gibi geliyor. Çünkü level sınırı yok. Bu günlük bir tane bedava olayı, yani ücretsiz olayı 90 level'da bitiyor Ruined Station'ın. 74'te map partı bitiyor. Şu kaçta bitiyor? Bu da 104'te bitiyor. Volcanic Citadel vermiyor. Volcanic Citadel şu oluyor. 100 level rank up'ta senden girmeni isteyecek. 95'te açılıyor. Hani bizim guild'dekiler orayı çok öneriyordu. Çünkü sürekli upgrade core hink atıyor. Aşırı bir şekilde. Gidelim biz Mastercard'ımıza, Ruined Station'ımıza. Şunları aldık, takamadık. Aa şunları keşke sataydık la. Agent'ta unuttum. Şunları tutuyorum. Şu attack rate çöp. Şu critical damage'i tutuyorum belki işi yapar diye. Abi bike'la gitmek harika değil mi ya? Bakar mısın? Abi şunu bak ya, bak QE ile baba baba baba. Oğlum yaklaşık bir yıldır falan da sürmüyorum ha. Oğlum oyunun sesi yok. Ha varmış, pardon. Bir tık daha açacağım, dur ya, oyunun sesini çok kısmışım ben ya. 25 yaptım. Hatta 25 ne la, 30 yap. 30 30. Ben tabi buralar uzun tutuyorum. Gidene kadar şey yapıyorum da gittikten sonra boss kesimini falan göstermem. Boss'un canı full olur. Kestikten sonra başlatırım. Oradan vakitten kazanırız. Uzun bir videoda olmaz. Port Lux'tan geçtik. Fort Ruina'ya giriyoruz. Bu arada Fort Ruina'da da şu görevi de tamamlamışım. Bir sürü daha görev var ha. Şu ikisi var. Şunlar açılacak zaten. Şunları yapınca. Daha şey görevi var ya. Şey map part'a girdim. Şu görevi yapmayı unuttum ben. Başka var mı burada bir şey? Yok. Skill level almamışız. Abi bak şu skill güzel. Tamam tek atıyor da şunu çok sevmiyorum. Çünkü bu 4.3 saniyede vuruyor. Yapıyor. Hani bu 5 saniye vuruyor. 1500 vuruyor da bu 1000 vuruyor. Hani arasında bir şeylik var. Aha BM. Bak BM bu. Bu BM cidden BM yani şu. Şu 500k. Yolda gördüğünüz mü kapın yetiştik ve Gitmedi abi. Bununla gireyim o zaman. Çünkü çıkınca bir daha girerim ben. Büyük ihtimal. Gir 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 gir. Potum. Ha, büyük pot var. Şimdi abi Ruined Station'a anlatayım ben size. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane boss'umuz var. Toplamda 10 tane 12 tane kutu var. Genellikle para kasma tarzında değil, level kasma tarzında. Bir önceki düşük seviye için Mastercard'da girmiştik. Weak Neydi? Weak Ruined Station. Level kasmalık bir dungeon. Başlayalım. Ben buraya dün girdim. Tamam mı? Dün bu itemler olmadan tabii. Bike yoktu, şey yoktu, Cabal Birthday Ring yoktu, level'lar yoktu. Çok sıkıntı yaşadım. Bike'da bir özellik daha var. O da şu. Nerede o? Heh. Bu art değil ya. Dur. Combo. Ha, daha açılmamış galiba. Yo, dur. Aynen. Bike'dayken şey atabiliyorsun. Combo yapabiliyorsun. Ben şuna bir saldırayım. Evet, birinci özel kutu burada bak. Ne çıktı? Shadow Titanium Blade. Mükemmel. Niye mükemmel? Bir tane slotu boş. Çünkü Force Core Piece çıkaracağız biz buradan. Bak şundan 5 tane çıktı. 30 tanesi 1.5 M'se. Evet. Evet, 30 tanesi 30 eşittir 1.5. 5 tane eşittir 500 ya da 400K, tam bilmiyorum. Biz şeyi bırakalı çok oldu matematiği ya. O kadar var ya, bana integral öğrettiler biliyor musun? O kadar şey öğrettiler, türev. Hepsini ezberledim var ya, benim dayım da öğretmendi. Hepsini var ya dedi ki it köpek gibi çalışacaksın dedi. Bunları ezberleyeceksin dedi. Biz de şey yaptık hani, öğrenmek için öğrenmedik, ezberlemek için ezberledik. Abi hızlı kesiyorum ha bayağı bak. Şu skill'i sevmiyorum işte, çok uzun sürüyor, tamam alan vuruyor da. Bu güzel bak. Bu arada oyunun sesi çok mu geliyor? İyi geliyor. Yo, fazla geliyordur. 25'e alayım. İyiyse bir sonraki bölüm gene 30 yaparız. Şimdi gelelim şuraya. Bir tane daha Mastercard'ım var. <coughs> Apple of Dead'ım var. Bu bir M'e yakın neredeyse. Tam bilmiyorum fiyatını. Şöyle yapalım. Şunları falan şurayı satacağım ya full. Hani bir agent'takiler satılsa 56 M'i topladık. 77 M yapıp kalıcı bike almayı düşünüyorum. Tabi bu özellikler de olmayacak. Bu artı 20, benim alacağım artı 3. Bunu dün tam var ya 2-3 dakikada kestim. Bak bu sefer 1 dakikada falan kestik. Kombos bak, combo da yapmıyorum, ellerim burada. Otomatik kesiyor. Otomatik hata bu arada şuradan kapatıyorsunuz. Burada bir yer. Ha, oto atak şuradan. Evet, ikinci kutumuz burada. Yalnız skill attım. 4 saniye boşuna bekleyeceğiz ya. Dur, ne attı? Amp attı ama çöp yok, çöp ya. Bir de Blue Sting abi. Çöp çöp çöp. Defans et. Evet, üçüncü kutumuz düz gidiyorsun ya. Anda burada. Şundan vur. Sonra bike'a bin. Abi atma işte. Bir item at bari. Parçalayalım. 14 yank, 14 az ne? Yank demişim. <coughs> Şey düşünüyorum, bu depoyu niye boşaltıyorsun falan dersen bak ikinci boss'umuz burada, biz şuraya gidiyoruz. Şurada kutuyu almak için. Bankayı niye boşaltıyorsun dersen 50 kere map part gireceğim. Tamam, 50 kere de atıyorum ruined gireceğim. Onları tek tek şeyini yapmak istiyorum. Mesela 50 map part'ın drop'u ne? Kaç dakikada bitti? Ortalama nedir? Günde biliyorsunuz 50 kere giriş var. Bak bu biraz zorluyor ha. Buna o kadar vuramadım. Ama niye böyle şey değişim oldu? Mesela dün videoyu çekmedim de dünkü girdim. Size şunu diyeyim. Buraya geldiğimde dakika 23 ya da 24 falandı ve bir kere de öldüm. Bu sefer bak canım gitmiyor. Artı 700'lük pot basıyorum ve pot sınırsız. Tam başlanacak zaman, o kadar diyeyim. Ben başladığımda bir yıl önce Cabal'a, tamam mı? Bir de şey yapacağım mesela 10 yıl önceki Cabal, yeni Cabal arasındaki farkları da söyleyeceğim bir videoda. Ben başladığımda Platinum buff verdi tam bir yıl önce. Tam yaz ayındaydı böyle. Tam Haziran gibiydi herhalde. Platinum buff verdi. X bonus bitti, tam bu geldi. Bu event hani item alıyoruz ya. Bir de ben 150 şeylerini falan aldıydım, itemlerini. Aşırı güzel gidiyordu var ya. Mükemmel gelmişti. 4 dakikada geldik ama aura bassam daha erken gelirdik. Aura'yı bir sonrakinde basacağım ben. Evet, 3, 4, kaçıncı kutu? 1, 2, 3, 4, 5. kutumuz. Force Love çöp. 10k etmiyor artık bu. Yeri bile atıyor millet. Ruined Station'da bir görev var. İşte Excavator Alpha kes diyor. Bunu kes diyor. R2 pardon. Alpha Fortuna'daydı. Diğer kutumuz burada. Zaten map çok küçük abi. 5 tane boss var. İyi la. Bu 500k mı ne? Valla Force Core'dan daha iyi ya. Ben okuturum. Evet. Boss'umuz burada. Bunlar vuruyor bak. Bunlar vurmaya başladı. Mesela şey yapacağız. O Buffalo'lar da iyi kasarsa ben videoyu durdurayım. Hani 5 dakika kala kadar Buffalo kasarım. Kaç level atladım, kaç X geldi falan onu başlatırım. Bunu da bir keselim tabi. İyi vuruyorum la bence. Baksana 1300. Bak bu kaç vuracak? Dur şu iyi vuruyor. 600. Oha abi çok 3K falan vurdu ha. 5 kere vuruyor ya. Bayağı iyi. Bak easy ya. Yatıyor abi. Kolay. Şu itemleri başta verseydi bana. Bir level'da verecek var ya üf. Çıldırırım. Daha şunları takmadım ben. Şunları taksam. Nerede o? Baksana abi özelliklere bak ya. Oğlum çar vurmuyormuş lan. Niye vurmuyorsun? Heh. 50 IP buradan gelecek. 50 atak. Critical damage %6. Al skill up yani skill güçlendirmeler %5 geliyor. 120 defans geliyor. 30 damage chance 30 daha fazla vuruyor. Damage reduction. Değişik bir anlam var da onu tam demeyeceğim. Senin zırhını delmeyi artı 14 azaltıyor yani. Düşmanda penetration varsa sen de ignore penetration oluyor. Sıfırlanıyor yani bu.
Defans rate falan veriyor işte. Defans rate, defans oranı. Yani bu vurduğun zaman blok blok mis giriyor. Hani o bendeki defans rate'den falan, evasyondan falan gibi. Benim bildiğim bu yani. Yanlış çıkmasın. Carnelian artı 9 artı 50 EP artı 50 defans, defans rate, damage reduction, critical damage %2, all skill up %1, boost TP. Ben bunu bastığım zaman 30 bonus CP geliyor gibi bir şey. Chaos Talisman ise 100 EP veriyor, 25 defans. Tüm atağını 15 arttırıyor. Senin skill up yemeni %2 azaltıyor. Vurduğun zaman artı 10 can çalıyorsun. Bence bunları taktığım zaman mükemmel ve biz niye hala bunu kesemedik? Onlar da bana vuramıyor, ben de onları vuramıyorum. Kestik sonunda. Kutumuz geldi. Hadi güzel bir şey at. Hadi oğlum. Hadi Gül Batur. Abi 60k mı ne bu da ya, tam bilmiyorum da. Yani buraya giriyorsan şey için gireceksin abi. 70 değil mi? 70'te 80 arası yok. 70-90 arası bedava kağıdını alabiliyorsun. Tabi 73'te herkes girebiliyor. Level kasmaya girersin. Girersen. Level'da nerede kasıyoruz? Şimdi göstereceğim. Bak abi XP'm kaç? %30, tamam mı? %31 desen ona. Gelebilirse tabi benim çar. Biz niye bike'a bilmiyoruz? Ben alışmışım bak işte, garibanın yüzü gülür mü? Alışmışım işte böyle yürümeye. Burası su altında herhalde bak, bu böyle gidiyorsun. Burada bir nokta var. Şimdi geliyoruz abi en sevdiğim yer. Ölmeden önce gözünün önünde nereye görmek istersin derse buraya derim. Mükemmel eksik kasardık var ya burada. Girerdik arkadaşla. O da 70'ti, ben de 70'tim. 90 olarak bile çıkardık ya buradan. 90 değil de atmayayım da. Bir 5-6 level alırdık. Bir de partideyken %40 ek parti bonusu var. %10 da normal bonus vardı Projon yendiği için. Mükemmel exp kasardık. Bak şimdi. Toplan toplan gel. Gel gel gel, toplanıyoruz toplanıyoruz. Gel bak şimdi. %31 değil mi? Sadece burayı keseceğim bak. Gelen XP bak. 100.000, 94.000 de ben yuvarlayayım 100.000 diyeyim sana. 43.000. 26.000. Daha şu arkadakileri vuramıyorum yani. 90.000. Kestim. Sadece burayı kesmesini göstereceğim abi. Kaç geliyor? Dur bakalım hatta. 36 olmuş bak. Bak düşün daha bir dakika geçtim, 30 saniyede %7 falan kastık. %6 %7 kastık. Ve daha toplamadım bile diğer taşları. Göstermek amaçlı topladım. 5 dakika sonra buraya şey gelecek. Ayı boss'u gelecek büyük ihtimal. Aynen ayı boss'u geliyor. Ayıdan da bir kutu alıyoruz. Sonra ileride örümcek var. Örümcekten bir kutu. Sağ tarafta bir kutu. Bir de Legacy Chest var. İkisi kutu da oradan alıyoruz. Zaten düşük seviyesini yaptım. Düşük seviyesi kolaydı abi buranın. Ama bu biraz sizi zorlayabilir. Şu itemleri almazsan tabi şunları falan. Şunları taktığım için ben kesebiliyorum. Dün ne acılar çektim ve ayı geldi. Bak %42 oldu. Bak diskler de buradan düşüyor. Holy disk level 3 düştü mesela.
Şunları bir kes. Hatta şunlara şunlarla vur ya. Büyük skill. Oha. Oğlum taş mis attı lan. Bak sen şu taşa. Topla topla topla. Evet, ayı gelince biraz hasar yiyebilirsin. Lan yanlış vurdum. Pardon pardon abi pardon. Bak daha toplayacağım. Bitmedi. Bitmedi, bu kadar değil. Daha dur. Belli mesela bu kadar topladın ya, şunu kestiğin zaman çıkmayabiliyor. Belli bir follow varsa bak çıkmadı örnek. Şimdi gelin şöyle ayın etrafında dolan. Ayın etrafı. Heh. Abi yanlış oldu da neyse. Abi %50 %60'da geldiğinde bırakacağım. Biraz kasalım. <coughs> Şey de yapabilirsin. Hani dersin ki ben hasar yemiyorum. Boss'a işte oto atak var ya, 1'e koy. Git 5 dakika dolan gel. Yani hasar yemiyorsan şu anki halim gibi. Bak pot basmayayım. Pot basmıyorum şu an. Görüyorsun. Komboya basıyorum sadece. Şu arada gözümü basıp tutturabiliyorum bak. Dur dur hissedeceğim. Bak kaçırmışım la hisset. Tam orada şey yapayım dedim, olmadı. Combo bir daha combo yaptı bu. Kafayı yedi benim çar. Evet, %50'de ayrılacağım dedim. %52 olmuş bile abi. Kaçıncı dakikadayız da bu arada? 14 dakika olmuş. Zaten 5 dakikaya dungeon bitiyor abi. Gider örümceği keserim biter. Şimdi burada sen 19 dakikaya 19 dakikada kasta burada. Git son boss falan kesme. Yani son boss o kadar yoruyor ki burada kasmak daha iyi. Tamam mı? Burada sen 19 daha kassan 19 dakika daha tahmin, yani ben kendime örnek vereyim, 89 belki 90 olarak çıkabilirim bak. Çünkü gelen XP bak %30'du. 4 dakika olmadı, %55'teyiz. Yani bitene kadar 18 dakika toplasan, ben şu an toplamıyorum, üşendim, tamam mı? Toplasan hayvan gibi XP kazanırsın. Şunu bir açalım. Hadi güzel bir şey. Çantam full diyor, dur. Parçala. Abi şura çok tatlı duruyor. Şurayı da keseyim mi? Bekleyin, şurayı da keseyim de. Ne aldığımızda drop'a hiç bakmadım bu arada. Hani zaten güzel bir şey atmadı. Force core attı. Ha şöyle bir şey var. Taşların mesela şurada duruyor ya. Taş çıkar çıkmaz kırarsın taşı, daha fazla buffalo gelir. 60 yapıp gidiyorum bak. 60 olsun. Yalnız bak bir bir vuruyorlar ha, bak bu çok güzel. Bıraktım şu an. Takılıyorum.
Hadi abi. Tamam gidiyorum ya. Çok sıkıldım ben burada. Bunlar vuruyor, evet. Bunlar biraz vuruyor sanki. Şimdi burada tabii ki de uzun tutmayacağım. Buff'ımı basacağım auramı. Bak. Şurada bir kutu var. Ve son kutu örümceği kestiğimiz zaman geliyor. Oha ne attı? Dur. Ha çöpmüş lan. Artı 3. Oo bak. Artı 3 olduğu için Upgrade Core Force fazla çıkıyor. Şu da fazla çıkıyor. O iyi oluyor. Basıyorum abi. Şimdi bitecek ya. Az kaldı. Ve bir şey diyeceğim. Premium almayı düşünen varsa aldığın zaman şunlar falan var ya. Şunlardan daha fazla açabiliyorsun. Bak o da şunu falan atıyor. Şuraya bir tıklayayım. Ne yaptı abi, yanlış, pardon ya. Mesela plus aldın. Şunlardan atabiliyor. Normalinde bunlardan atıyor. Şunu falan atıyor. Ya atabiliyor yani, atmıyor değil. Bizde şey de plus veriyor yani oyun geçen yıl başladığında. Bana şunlardan çok çıktı. Şey geliyordu ya, Upgrade Core Hingers falan geliyordu. Şunu kesin. Bunlar da güzel geliyor ha. Bak. Seri seri. Bundan 3 tane keseceğiz bu arada. Sonra Legacy Chest alacağız. Ve dungeon bitecek. Abi genel olarak Cabal'da şeyi seviyorum ya, hani mesela diğer oyunlarda kasarken beni bir sıkma şeyi var, tamam mı? Hani herkes de vardır gerçi bu. Yani belli bir sıkılıyorsun, şey oluyorsun, Cabal'da yok. Sürekli hani belki de şeyden yenilikçi, sürekli sana bir yenilik sunuyor. Hani dungeonlar olsun, mapları olsun, görevler olsun. Tamam görev gene hani 50 tane akrep değil de 50 tane git diyor. De şey kes diyor. Ne vardı? Uçan bir şey değişik şey vardı. Neredeydi lan o? Sienna B1F'nin önündeki işte Tro mu bir şey, Troy mu? Bir şey kes diyor. Tamam o da 50 tane kesiyor. Ondan da 50 tane kesiyor. Ama hani farklılık oluyor sana. Map farklı, atmosfer farklı, ortam farklı. Şimdi burada ne yapıyorduk lan? Biraz bekliyoruz. Abi iki tane kestik örümceği. Biraz bekle. Evet, şunlar falan çıkıyor. Şunları kesmenize gerek yok. Üçüncü geldi. Üçüncüyü kesiyorsun. Bitiyor sonra dungeon. Yani daha çok... Oha. Lan şeyin süresi bitmiş. Bakmadım hiç. Yani daha çok X yerine şöyle yapayım da çok benim sesi bastırmaz zaten, bastıramaz da. Daha çok X harici, pardon X harici diyorum, para harici XP için girebilirsin. Mesela nasıl kastığını gördü. %30'du. Canım azalıyor. %30'du. Bir başladık abi, daha hani taş toplamadım veya kasmadım bile ki bir tane daha kart var en kötü. Hani nerede o? Ha, burada bir tane daha kartım var. Girip hayvan gibi hani XP'nin dibine vurabilirsin burada. Ben niye vurmuyorum? Bu hazır şeyler var, tamam mı şunlar? Ben şimdi gideceğim, görevleri yapacağım. 90 olacağım. 90'da rank up görevi gelecek ya. Onunla beraber Apple of Death gireceğiz. Onun rehberini yapacağız. Sonra 100'e kasacağım. 100'de Soul of Darkness gireceğiz. Onun görevini yapacağız. Tabii 100'e kadar görev yapacağım. Görev harici hiçbir şey yapmıyorum.
100'e kadar da zaten 70'em daha toplarım. Bike paramız da çıkar. Bu gittiği zaman bike da kalır. Ve bizim set efektimiz var. Titanium suit taktığım için artı 10 defans. Hepsi tabi titanium. 4 tane titanium parça var ya. Artı 10 defans, artı 40'da defense rate, yani defans oranı kazandık. Abi biraz combo ile keseyim ben bunu, hızlıca bitsin. Ya buraya dediğim gibi bir kişiyle daha girersen, tamam iki kişi girdiniz ya, %40 parti bonusu var. Bu normalde de geçerli. Normalde birisiyle kasmak daha iyi. Oyunu seni eşli oynamaya davet ediyor. %40 parti bonusu veriyor abi. Yani gayet iyi bence. Hadi abi, hadi abi. Bu arada 90'da 2 yeni güzel skill, 2 mi? Bir tane mi acaba? Twin Moon Slash geliyordu galiba. Son level %3 tane skill geliyor. Onlara bayılıyorum zaten. Trans skill'leri muhteşem Blader'ın. Ama en güzel efekt bence Wizard'ınki. Böyle bir bölünüyor, 8 kişiye bir vuruyor. Ama 8 kişi diyorum. 8'e 8 tane birden kendinden oluyor, öyle vuruyor. Wizard'ımı da o yüzden kasıyorum. Skill'leri göstermek için biraz. Bir de bu hani günde bir map part bedava veriyor, Ruin Station bedava veriyor, ücretsiz. Onları falan almak için kasıyorum onu. Evet, örümcek öldü artık örümcek. 20 dakika oldu. Öldü. Şurada Legacy Chest var. Kesiyoruz. Güzel bir şey at. Ne attı size? Kır gitsin. Kır kır kır. Skill expert skill para etse bile etmesin ya, yok. Sallıyorum abi. Dur bu ne? Ha şu gelmiş pardon. Dur zarı sallıyoruz. Kaç SP aldık? 15.000 güzel. Keşke bir mod daha basaydım. Abi Ruined Station bu şekilde de kaç kastık? 71. Kaç dakikamızı aldı? Ortalama kaç almış lan? Bakabiliyoruz mu lan şuradan? Abi 15 dakikada falan bitirdim tahmini ya. Herhalde. Ay 15 dakikada falan bitirdim. 15 dakikada hani %40 bir de ücretsiz kağıtla girdiğini varsayarsak gayet iyi. Bir sonrakine ben gidip bir şey yapacağım. 1-2 gün şu Agent Shop'a falan uğrarım. Şu an level kasmaya başlarım hatta. 90 olurum. 90'da buna gireriz. Bunda ücretsiz kağıdı şurada. Şunu alırım. Şunlar neymiş? Tamam bunlar şey değil zaten. Bu Fortuna'da görev, onu alırım. Bu zaten şey diyor işte Undead Ground'da bu tören. Yo Fortuna var. Neyse bir şeyler kestirecek işte. 90 olacağım. Apollo of Death'a hazırlanacağım. Şu itemleri takmadan Apollo of Death kolay olacak mı bilmiyorum. Çok zor çünkü. Bu cancı cidden zor. Hani hatırlarsanız düşük seviyesinde bile neler çektim. Kafayı yiyordum, çıldırıyordum. Ona göre bilmiyorum bu nasıl olacak. 90 değil de belki 95'te gireriz. Ben level'ı kasarım, tamam mı? Ya item almaya kalksak şu level'larda bir şey yok. Yani her şey yüzüstü. Boşuna para harcamış oluruz. O yüzden öyle şey yapmak istemiyorum. 90 veya 95'te Apollo of Death gireriz. Ondan sonra Seal of Darkness bekliyor bizi. Ondan sonra düz level'ımızı kasmaya başlarız. Bu level'lar boş yani çok çekmiyorum. Görev yapıyorum yani. Paso 50 level'a kadar nasıl görev yaptıysak onu devam ettiriyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölümlere görüşmek üzere.